Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Kanalıma hoş geldiniz. Yayınıma, videoma, pardon yayın değil, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Hades'e devam ediyoruz. Hades 2'deyiz. Oyun keyifli, oyun akıyor. İnanılmaz boonlarımız var. Siyah bir eleman bizimle konuşmaya çalışıyor. İsmini bilmiyoruz. Umarız bu bölümde öğreneceğiz ve Oceanus'ın boss'unu göreceğimizi tahmin ediyorum bu el. Bakalım arkadaşlar. Haydi başlayalım isterseniz yavaştan. Kaldığımız yerden devam edelim. Hemen ilerleyelim. Valla bölüm hoş.
Come on.
Bunlarımız çok iyi. Haberiniz olsun. Bayağı güçlüyüz yani. Öyle böyle değil. Ha, ocak söndürüyoruz yani şu an. Arkadan vurursak tabii.
Lotus.
Şuna bak nasıl damage atıyoruz. Düşman başına. Şunlardan korkmanıza gerek yok bu arada oynarken. Bunlar böyle yapıyor. İtiyor sadece.
Done here.
Devam dostlar. Şunu alacağım ben. Bu ne?
No spiders get around. Ooh.
Onu bulduk. Devam. Aa, devam edelim. Henüz ekstra bir para harcamaya ihtiyaç yok. Parayı toptan harcarız daha sonra. Şöyle bir dodge.
Not a chance.
Çok beklersin. Çok güzel. Hızlı hızlı kesip artık 4. bölüme olduğumuz için ikinci kat boss'unu göstermek istiyorum arkadaşlar. Ah. Şu bombacı mülayimleri öldürsek iyi olabilirdi önceden. Neyse olsun.
A boon.
Canımız yerinde. Hiç sıkıntımız yok. Devam abi. Şunu alabiliriz. Alalım. Can dolar abi zamanla. Şuna girmeyeceğim ya. Paket. Mini boss'u göstermek istemiyorum zaten. Aha! Ne oluyor?
Give up already, girl.
Bu kim?
I know who you are. I know where you go. You shall not get there.
Yoksa bu demin gördüğümüz siyah abi mi?
Magic. Kronos.
Kronos.
I'll carve you limb from limb for this.
For everything.
Çocuk yiyici. Ya kendi çocuklarını yemişti şeyde. Bilirsiniz ya mitolojide.
How frightening. Unfortunately, we shall never know if yours was a mere empty threat, for you are going on a little time out.
Hatta mitolojide daha sonra bunun eşi hangisi hatırlamıyorum.
At least until some other matters are resolved.
Kronos'un eşi çocuklarını yedi diye, sanırım eşiydi, emin değilim. Alttaki toplarını kesiyor ve böylece okyanus oluşuyor. Yaşam.
No.
Yaşam sayılmaz gerçi de okyanus oluşuyor. Oo, Asfodel.
You wish to traipse through this realm, then here, bask in it.
That old man. It was him. Where am I?
What witchery is this?
And when?
Oo. Asfodel'deyiz ha. Sanki önceden bilmiyormuşum gibi reactlemeye çalışıyorum. <laughs> Nasılım? <laughs> Evet, hayır. Abi çok güzel oyun ya. Random şeyler oluyor.
Caught.
Yaptık. Oldu.
You knew how to resist my little spell.
There we are.
Bilirim tabi. Hades 1'i oynadım çünkü.
It'll take more than that, Kronos.
Uf, çok abi çok vuruyoruz ya. Aa, ama aynen orada düz duruş atmak gerekir. Charge'lamamak gerekir. Harika. Aha.
That's something.
Çok iş görüyor ya bu. Dınk sesi çıkıyor. Görüyoruz neler olduğunu. Bunu alalım, zaten paramız var. Shop'a gidince güzel şeyler alırız. Burada biraz damage yiyeceğiz mecbur. Hepsini ya 100 tane var orada, yemin ediyorum. Hepsini göremeyiz. Çarpıntı. Oo, bu bayağı iyi. %80 üstü kalabiliriz bu şekilde. Ben shop'a gideceğim çünkü boss olabilir. Lyrics'te. Aynen boss'muş arkadaşlar. Hemen bunları alalım.
Kronos is up to something, but not even Athena knows what. His assaults on Olympus always fail, even if they've kept Occupied.
Olabilir. Belki bu olabilir. Afallama güzel aslında. Ama damage yemezsem daha çok value alabilirim ondan. Oo, bu iyi. Ne diyormuş?
An ever-present song compels the nightmare-bringing princess ever forward, towards the
Oho.
It's very pretty.
Burada sıra var. Neden acaba? Hemen bakalım.
Farewell, Lord Charon.
Oh.
Oo.
Oh, no way. No way.
Evet, karşınızda ikinci boss arkadaşlar.
Look at gals, a lady. Ladies never come to see our shows. You must be different. What's your name? Oh, make yourself comfy. We're just about to start, aren't we, gals?
Dur hemen geliyorum arkadaşlar. Burayı ya da yok, gerek yok. Devam edelim.
Sirens. I should have known you were the source of all that.
It's the perfect pressure down here. Beats the pressure trying to make our wall.
Don't you drown your so-called fans to death? Have you even got a...
Oh, don't ever say such things about our fans.
Sirenler.
Oh, hey, gals. What's he?
Ona niye atladı be? Damage yemeyelim bir süre de. Yedik. Bunlar gereği arkadan vurmamız gerekiyor. Çok iyi. Çok hızlı kesiyorum. Bu kadar hızlı kesmeli miyim bilmiyorum. Böyle bir vuruşu var. Bu ortadaki şelli elemanın. Şöyle vurursam vurur. Uf, arkadan vurdu hem de. Normalde bunu arkadan vuramıyorsunuz. Ben demin şans eseri vurdum galiba. Abi çok güzel olmuş oyun ya valla. Dodge'lamam gerekiyordu. Evet. Bu phase'den sonra bir özel performans yapmak için seçiliyor. Aynen. Oo, ben o kadarını beklemiyordum chat. Ama ben arkadaşlar bir oyuna odaklanabilir miyim ben? Acaba artık. Birini kestik.
Onu da kestik. Sadece o kaldı. Ama onu dodge'lamam gerekirdi. Neyse, Death Defiance'ımız var. Öyle bir gerçek de var. Tamam. Son phase. Yanlarına eleman çağırıyor. Abilerini çağırıyor. Bizi kesemeyince. Böylece kesiyoruz arkadaşlar. Yani daha çok defa keseceğiz. O yüzden böyle hızlı hızlı kesmem sorun değil sanırım.
That's quite enough of them. A pearl.
Oyun bir noktada kendini tekrar ediyor tabii ki arkadaşlar. Böyle bir oyun çünkü. Yani gelecekte tekrar edecek. Yani aynı fight'ları farklı bunlarla yapacağız tabii ki. Tamamen aynı fight stilleriyle yapmayacağız. Aynı silahlarla yapmayacağız ama. Evet.
Don't lose your way here, Mel.
Matem bahçelerindeyiz arkadaşlar. Bir rivayete göre matem bahçelerinde yanlış yola saparsanız yolunuzu bir daha bulamazsınız. Nasıl?
Hey, hey.
Aha, Eris. Merhaba.
Oh, great. You again. What, are you concerned my task just isn't difficult enough?
Actually, yes, I was a little worried about that. You got past the sirens. What next? You go kill Kronos and then what? Come on, babe.
Kaşları ne kadar kalın lan?
See you later.
Yine bizi kutsadı ya.
Trying to slow me down.
Ne yaptığını bilmiyorum. Bilsem. Ama bence iyi bir şey değildir yani. Fesatlık tanrısı olduğu için.
Look for the golden petals on the ground. What is that?
Burası böyle. Geziyorsunuz, buluyorsunuz. Önceki Hades'te hiç böyle bir şey yoktu. İlk gördüğümde şok olmuştum ben.
Uh-oh.
Oha ne kadar güzel düşünmüşler diye. Şu bağırıyor bize. O biraz sıkıntı. Bunları gördüğünüz yerde kesmeye çalışın. O büyük olanları. Bunlar da biraz annoying ama sıkıntı olmuyor.
Enough of this.
Kesiyoruz yani. Umarım canımızı toplayabiliriz ya. Kesinlikle bu.
Where's the last one?
Devam. Burada bu arada yolunuzu şu ağaçlardan bulabiliyorsunuz.
Oh, that bell.
Bir dakika.
Should try an incantation back home.
Aa pardon, özür dilerim. Daha incantation açmamışız. O zaman yolumuzu bulamıyoruz. Rastgele arıyoruz her yere.
Back to dust.
Çok vurdu be. Bu arada oyun Hades 1'den daha zor bence. Boss canları olsun, şeyler olsun. Yani uzun sürüyor. Şu an güçlüyüz, bakmayın. Hani bir tık kısa sürdü gibi gelebilir. Uf, harika geldi abi.
My blades shine like the moon.
Hani Dream Build'im falan şu an yani, ne yalan söyleyeyim.
I think I can finally go.
Şunları keselim. Ekstra şey olur. Şuna bakın, tek atıyor. Daha build'lere aşırı hakim değilim ama çok güçlüyüz ya. Ben inanamıyorum kendi çarımda. Ya kendi save'imde, ilk save'imde hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Sanırım şunu alacağım.
Farther than before. It's all so vast.
Yani şu an damage'ımızın çok çok yüksek olması lazım.
Mourners.
Bunlar Jojo karakteri. Muda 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 yapıyorlar. Tarıyorlar sizi. Bunları mümkün olduğunca hızlı kesin. Ya da düz vuruş atın, şeye girsinler. Hani vuramasınlar. Aa! Bakın böyle yapıyor. Hemen keselim. Harika.
In the name of Hades.
In the name of Hades. Gerek yok. Olabilir. Aa, olur.
Not moonlight, that's for sure.
Oo. Tam ihtiyacım olan şey valla. Fazladan can. Harika. Kalkan yani. Can sayılmaz. Ama yine de. Şimdi diğerini bulmamız lazım. Herhalde şurada bir yerdedir. Aa, ekstra can. Harika. Olaya bak. Artı 5 ama olsun. Hiç yoktan iyidir. O ne? Vurma. Wolf Team çarı geldi. Bilge Kurt. Aa. 20, evet, az önce aldığımız 20 kalkanı harcamış bulunuyoruz arkadaşlar. Harika bir oyuncuyum değil mi? Aa, şu şeylere mümkün olduğunca basmamaya çalışın. Bazen bir damage atıyor. Ne zaman attığını çözemedim. Bazen de stun atıyor. Ya her zaman stun atıyor. Bazen bir damage atıyor. Bu devam ya. Çok vuruyoruz abi. Hadi gidelim.
Let me see.
Valla can istiyorum. Can varsa can almam gerek. Bu. Güzel. Can var. Peki boss mu sonrası?
A deep ravine.
Onu bir merak ettim. Nerede sonrası? Ha yok, daha boss değil. Diğer boss'u da göreceğiz gibi arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 15. 20 dakika oynarız ya. Ne diyorsunuz? Bence oynarız.
Ekstra can alabilirim. Şu an can olan bir yere gitmem daha mantıklı olabilir ama burada da iki boon var. Burası çok güzel ya. Haydi buraya gidelim.
That's more than usual.
Why not abi? Bakın bunu rahatlıkla şunu açıp kesebiliyorsunuz. Tabii ben mal olduğum için üstüme atlayacağını unuttum. Bir tık daha geri gitmem gerekirdi.
This corruption.
Çok sinir bozucu. Bunları hızlı kesmenizi öneririm. Şunları. Yani Kesiopya bozuntularını. Ah, çok vurdu be. Bak ya. Tamam.
And now my claim.
Birinci claim'imiz hazır. Yani Death Defiance'ımı mümkünse boss'ta kaybetmek istiyorum. Burada değil. Death Defiance şu. Tekrar hatırlatmak için.
Shall I take it?
Bir kere daha doğmanızı, yani öldükten sonra bir kere diriliyorsunuz. Onu sağlıyor. Gelen karanlık ortasında oluyor her zaman. O karanlığın. Ah vurma ama o kadar sen ama hoş değil o bak. Tamam.
Mistakes were made.
Kem göz arttı. Bir şey oldu. Ne oldu anlamadım. Yok. Belki. Uuu yes. Daha da güç.
<laughs> Wow.
Yok artık gerçekten. <laughs> 20 tane şeyden feragat edip 20 ekstra ya eski mananızdan artı 9 base damage ekledik. Düz vuruşumuzun gücüne güç katıyoruz. Anlayacağınız. Ama bu boon nerede abi? Hadi. Ağaç olduk hadi. Yolumu kaybettim. Şurada mı? Yok değil. Burada.
Lycaons.
Hop sen mi ben mi? Atlayın bakayım bana. Dur. Atla bana. Oo, onlar vurdu ya. Bu nereye kaçıyor be? Harika.
Olympus, I accept.
This message.
Bu olur. Şu an bu olur ya. Bunu alalım. Uuu, <laughs> çok iyiymiş lan. Bu sefer yine shop.
This way feels right.
Can vardır umarım. Neredeydin? O ses nereden geldi? Buradan geldi. Oo, boss'tayız arkadaşlar. 18 dakika olmuş, harika. Kerona niye salutation yapamıyorum ya? Garip. Paramız yetiyor mu? 150-200 evet.
May I?
May I? Bu olabilir. Bu güzel olur. Uuu, 50 can güzel. Evet arkadaşlar, ikinci boss fight. Ne acaba? Oh my god, bu da kim?
Hello?
Yoksa bu. Oha!
Here.
Keşke dodge'lasaydım.
Three heads. You're...
Three heads mi? Nasıl olur? Ama Cerberus'cum ayıp olur.
Cerberus, is that you? I'm going to help you, boy, no matter what.
I'm going to help you boy. Bunlardan mümkün olduğunuz sürece kaçın. Kaçamazsanız hayvan gibi vurur. Cerberus'tan bahsediyoruz. Arkadaşlar. Ve içeri atlamam da buna bir örnek. Mal gibi içeri atlamam da. Biraz vurabilirim sanırım. Şöyle. Hop hop hop. Hayır hayır hayır. Oo! Arkadaşlar galiba öleceğiz. Bu kadar. Ben bir susup fokuslanabilir miyim ya? Lütfen. Hayır. Abi hayır ya. Ya chat hayır. Abi ben çok kötüyüm ya. Abi inanılmaz kötü bir oyuncuyum ben. Neyim ya? Abi ya. İnanılmaz ya.
Oh, we'll fix this, Cerberus.
Abi Cerberus'u tutsak etmiş Allah'ın Titanı. Kronos, eşek zaman. Arkadaşlar videonun daha sonuna gelelim o zaman böylelikle. Hemen bir
That was my family's dog. It has to be. I have to help him.
kurbağamıza selam verelim. Frios'tu galiba. Ailemize bir selam çakalım.
The Titan has your family in his thrall, or worse.
Bir analım.
What has he done with them?
Ah be baba Hades. Ah be oğlum.
Oh, hey.
Dora, couldn't help but notice that my jar collection wasn't sorted properly. I would never store fungus.
No. Although now that you put it that way, maybe in the future.
You put it incorrectly back.
Melinoe Friends'deki Monica gibi bir karakter arkadaşlar.
Just tell me of such things next time, would you?
İş temizliğe gelince. Çok temiz bir çar.
Maybe I will. Maybe I won't.
Ki açıkçası çok hoşuma giden bir şey. Tabii Monica kadar şey değil. Bilen bilir Monica'yı da. Obsesif değil. Tam olması gereken gibi. Arkadaşlar Melinoe'ya benziyorsanız bana DM atabilirsiniz. Lütfen. Lütfen atın. <laughs> Neyse. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Melinoe'ya benzeyen kızlar DM. Bay bay.